Spor haberleri Foto Galeri Jelert kararı belli oldu. Southampton'dan 8,5 milyon euroluk satın alma opsiyonu için resmi açıklama, Galatasaray'ın Southampton'a kiraladığı Elias Jelert'in satın alma opsiyonu hakkında çıkan iddialar üzerine, İngiliz kulübünün sportif direktörü Johan Spors'tan yanıt geldi. Galatasaray'ın yaklaşık 1,5 yıl önce Kopenhag'dan kadrosuna kattığı Elias Jelert, sarı kırmızılı takımda beklenen performansı gösteremeyince geçtiğimiz yaz Southampton'a kiralık olarak gönderildi. 300 bin euro geçici transfer bedeli alınan Danimarkalı sağ bek için İngiliz kulübünün satın alma opsiyonu ise 8,5 milyon euro olarak belirlenmişti. Geçtiğimiz günlerde çıkan haberlerde, Jelert'in kalıcı olarak transfer edilme opsiyonunun kullanılmayacağı ileri sürülürken, Southampton cephesinden bu iddialara sert bir yanıt geldi. Championship temsilcisinin sportif direktörü Johan Spors, İngiliz basınından Daily Echo'ya verdiği demeçte Elias Jelert'in satın alma opsiyonunu kullanmayacağına dair çıkan söylentileri yalanladı. Alman futbol adamı, sezonun bu erken aşamasında opsiyonu kullanmanın mantıklı olmayacağını ve kararın sezon sonunda verileceğini vurguladı. Spors, Jelert ile bu konuyu konuştuğunu da dile getirerek yemekhanede onunla konuştum ve Elias bu saçmalık. Sakın buna kulak asma dedim. Belki de bunları okuyordur ve bunlara inanıyordur diye düşündüm ifadelerini kullandı. Opsiyon haklarının Mayıs ayına kadar kendilerinde olduğunu hatırlatan sportif direktör Spors, bir futbol kulübünün Mayıs ayına kadar kullanabileceği bir opsiyonu Kasım ayında neden kullanması gerek ki? Mantıklı değil. Opsiyonu kullanmak isteseniz de istemeseniz de bunu şimdi yapmazsınız, dedi. Geçtiğimiz Ekim ayında oynanan Swansea maçında sakatlanan 22 yaşındaki futbolcunun sağlık durumu hakkında da konuşan Spors, Jelert çok iyi bir oyuncu ve bizim için en iyi maçını oynadıktan sonra sakatlandı. Şimdi geri dönüyor. Onu yavaş yavaş iyileştirmemiz gerekiyordu. Noel döneminde bir maç yoğunluğumuz var ve umarım o dönemde iyileşmiş olur. Açıklamasını yaptı.